Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saç uzatma oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu oyunu herkes çok görüyordu biliyorsunuz. Hemen başlıyorum. Bence çok güzel bir şey olacağı benziyor. Şu an biraz saçım kesildi. Ve turuncu olacak şimdi. Çok güzel bir oyun. Ben çok sevdim bu oyunu. Ben bunu hep reklamda görüyordum ve yani bir oynamak istedim sizinle. Çok güzel bir oyun. Allah. Ne yaptım ben ya? Neyse. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle. Of, çok kötü oynadım. Biliyorum biraz kötü oynuyorum. Çünkü garip oldu. Allah. Dur bari şunu da alayım da uzasın. Büyük ihtimalle kısa kalacak ama bilmiyorum. Kısa kalacak bence. Aa. 10. 10 elmas alıyorum arkadaşlar. Bu oyunda benim en yüksek rekorum tam 80'e kadardı. Ve çok güzel bir rekordu. Keşke size de gösterebilseydim. Hemen edine basıyorum. 10 elmasım geliyor. 380 şu an elmasım var. Ben böyle biriktireceğim. Ve sonra çok güzel şeyler alacağım. Şimdi 10. leveldeyim şu anda. Aa, burada saçım kesilmedi. Tamam. Allah kesildi. Allah kesildi. Ay burada da kesiliyordu değil mi? Ay hiçbir şey olmadı. Ama saçım çok kısa kalacak. Bunu eminim ya. Çok kötü oldu. Çok kısa kalacak. Bakmaya bile gerek yok. Çok kısa. Yeniden dene diyelim hemen arkadaşlar. Sarı yapalım saçını hemen şöyle. Tamam. Burada biraz sakin olacağım. Ay Allah ay ay. Saçım da kesiliyor bu nalet şey. Oo, bunu kesmedi. Bence kaybedeceğim diye düşünüyorum. Yani öyle olacak yani. Çok kısa kalacak. Kaybettik evet. Bir şey oldu. Çok kısa ya. Neyse. Devam edelim hemen. Bu levele geçeceğim. Kafayı koydum. Ben kafayı koydum mu yaparım. <laughs> Ama geçemiyorum. Çok kısa şey. Ay çok kısa yaptı. Bir de hemen bitiyor bu level. Biraz daha uzatmam lazım. Biraz dayan. Allah hayır ya. Ay alamadım da saçı. Kısa kalacak galiba. Bilmiyorum ama. Evet çok kısa kaldı şu anda saçı. Aslında çok güzel bir oyun ama o kesecekler biraz işi bozuyor ya. Neyse. Arkadaşlar. Reklam da çıkmıyor çünkü interneti kapattım. Diyeceksiniz ki sen şimdi reklamsız bunu nasıl kaydediyorsun diyeceksiniz. Benim bir tane Samsung telefonumda şey var. Game Launcher diye bir uygulama var. Orada kaydediyor böyle. Allah. Şunu alayım bekle. Allah alamadım. Çok kısa kaldı yine. Neyse. Game Launcher diye bir uygulama var kendiliğinden. Orada kaydediyor. Ondan yapıyorum yani.
Bana nazar değdi bence ya. Çok fail bir video oldu gerçekten. Neyse. Hadi bakalım. Ben o sefer saçlarımı uzatacağım diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Burada çok hata yapıyorum açıkçası bence. <laughs> Evet, çok hata yapıyorum şu anda. Keşke şuradan da şey konuşamadım. Fail. Yani aldım ama büyük ihtimalle olmayacak zaten. Yani 80'e ulaşacak hali yok. Evet. Bir nazar değdi bize sanki. <laughs> Ne alaka ya, neyse. Şimdi mavilerimizi de alıyoruz. Mavi çok yakışıyor her. Her renk çok yakışıyor bu kıza. Ama çok sakin olmam gerekiyor. Çok sakin olmam gerekiyor. Durabiliyor muyuz? Aa, durabiliyormuşuz. Tamam. Ha, çok sakin olmam gerekiyor şimdi. Çok, çok sakin. Çok sakin ve evet yaptım. Hem de rainbow oldu saçı. Tamam. Yaptık. Sanırım tam 25'e kadar gelmişiz. Çok güzel. Benim rekorum tam buradaydı. 80'deydi. Neyse. Hemen şuradan 25 elmasımızı alıyoruz. Şu an 405 elmasımız oldu. Devam ediyoruz. Şöyle. Allah! Cenaze mi okunuyor şu anda? Çünkü çok kesici şey var. Çok. Ay bak, ben burayı çok seviyorum arkadaşlar. Ay alamadım ama neredeyse yarısını. Heh. Oy çok zevkli. <laughs> Çekilin yoldan, Rapunzel geliyor. Saçları bayağı uzun oldu yani. Şeyi kesilmemesi elde değil. Büyük ihtimalle kıramayacağım. Ay çok kısa kaldı. Dur biraz daha uzasın. Şu an orada bizi bekliyorlar. Allah. Çok kısa kaldı. Daha demek ki bir keşke yine aynı şekilde olsaydı ama çok kısa kaldı dedim. Belki 10 olsa bir ihtimal kazanırdık ama kaybettik. Devam ediyoruz. Bunu da geçeceğime inanıyorum ben. Yani öyle hissediyorum. Allah! Allah'tan orada bir sürü saç var da yine en azından bir şekilde bir şey yapabiliyoruz. Neyse. Hemen şuraya otursun kızımız ve iyice toplamam lazım. Anahtarımızı aldık. Şuradan. Burada da kesici aletler var. Ona da takılmamam lazım. Bayağı bir uzadı saçımız. Belki böyle daha da bir rekora giderdik. Ama çok korkuyorum şu anda. Heh, tamam. Bence bir burada bir hile yapmak istiyorum. İstiyorum ya. Aha, aha. Biraz bile olsa uzun kaldı en azından. Bir saniye.
Dur bari biraz daha kısalma. Ha tamam. Tamam, kazandık bunu. Az bile olsa kazandık. Burada şarjım biraz az. Kaç oldu? 15. Tamam. 15 elmasımızı alalım. Bir iki defa oynayacağım arkadaşlar daha. Neyse. Hemen Edin'e basıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun da çok güzel. Reklamsız, bazıları reklamlı yazmış yorumda ama interneti kapatın reklamsız çıkıyor yani. Oyun böyle oluyor. Oo, çanta. Siz reklamsız izleyin yani şey yapın. Hani de biliyorsunuz bazı telefonlar tıpkı Samsung olamıyor. Böyle şeyler olmuyor. Mecbur açıyorsunuz kaydetmek için. Öyle. Ben biraz şanslıyım yani oyundan. Allah, ben şuradaki rainbow saçı alacağım. Benim de sarı bir de var orada. Allah, çok korkuyorum ben bundan. Heh, devam edelim. Devam edelim. Allah, çok kesildi. Biraz da hızlandı gibime geldi sanki. Yok, o kadar da hızlanmadı. Bu sefer de turuncu alalım. Bakalım. 10. Yani çok büyük bir şey değil yani. Ama şu rekoru gerçekten geçmek isterdim. Belki 100'e ulaşmak isterdim. Sen de harika durdu. Bunu kaybedeceğim çünkü reklam olması gerekiyor. Ay biraz çok bir şey oldu ama neyse. Edin'e basıyoruz ve 430 elmasımız oldu arkadaşlar. Ben bayağı biriktireceğim. Ve son reklamları açmayı planlıyorum ki yani güzel şeyler alabilirim. Ama çok reklam çıkıyor ya. Çok reklam çıkıyor. Allah. Allah. Tamam tamam. Tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Allah. Woohoo! En sevdiğim yer arkadaşlar. Burası en güzel yer gerçekten. Ben hemen maviye gideceğim valla. Aa! <laughs> Çok kötü oldu. Ay yazık kıza ya. Düştü oradan. Saçını da bir türlü uzamadı ki. Heh. Tüh. Oo, <laughs> çok güzel oluyor şu anda. Yuhuu. Tamam. Bu sefer yaptığım hatayı yapmayacağım. Söz veriyorum. Ama burada çok hızlı olmam gerekiyor. Ve evet. Rekora gidemesek de en azından bir mucize oldu. Ve 35 elmas kazandık arkadaşlar. Hala rekoru gösteriyor bir şeye. Neyse. Hemen şuradan elmasımızı alıyoruz arkadaşlar. Videom artık burada bitecek. Çünkü şarjım çok az kaldı arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.